Değerli konuklarımız, şimdi sizlere Başkent Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor Ali Haberal hitap edeceklerdir. Daha sonra panele geçilecektir. Arz ederim. Buyurun Sayın Rektörüm.
Değerli katılımcılar, Başkent Üniversitesi Göç Araştırma Merkezi tarafından düzenlenen Uluslararası Göçmenler Günü nedeniyle yapılan bu panele hepiniz hoş geldiniz. Üniversitem adına sizleri saygıyla selamlıyorum. Göç olayı hepimizin bildiği gibi insanlık tarihiyle birlikte başlayan bir süreç. Ancak özellikle son yıllarda göç hareketinin tüm dünyayı ve Türkiye'yi daha fazla etkilediğini hepimiz yakından izliyoruz. iki bin yirmi yılı itibariyle Uluslararası Göç Örgütü'nün ifadesine göre dünyadaki mülteci sayısı iki yüz yetmiş iki milyona ulaşmış durumdadır. Ülkemizin bulunduğu konum coğrafi açıdan son derece önemli, ancak göç hareketi yönünden de son derece kritik bir bölgededir. Ve ülkemiz göç hareketleri nedeniyle çok fazla etkilenmektedir. Bugün itibariyle başta Suriyeliler olmak üzere Afganistan ve diğer coğrafyadan birçok göçmen ülkemizde konuk olarak bulunmaktadır. Göç hareketinin birçok olumlu, olumsuz faaliyetlerini birlikte yaşamaktayız. Bugünün önemli konularından birini de organ ticareti oluşturmaktadır. Sizlerin de yakından bildiği gibi son yılların en önemli tıptaki gelişmesi organ nakilleridir. Ülkemiz açısından organ nakillerinin tarihçesine bakıldığında ilk olarak üç Kasım bin dokuz yüz yetmiş beş tarihinde üniversitemiz kurucusu Sayın Hocamız Profesör Doktor Mehmet Haberal tarafından ilk böbrek nakli gerçekleştirilmiş ve bunu izleyen yıllarda da karaciğer nakilleri, kalp nakilleri, kornea nakilleri gibi birçok organ nakli merkezi ve organ nakli yapılan hastalar sağlığına kavuşmuştur. Tabii ki bilimsel gelişmelerin yanı sıra tüm olaylarda olduğu gibi organ naklinde de organ kaçakçılığı, organ ticareti son yıllarda giderek artan bir şekilde sürmektedir. Bu konuyla ilgili olarak ülkemizde dünyayı tüm etkileyen önemli toplantılarından biri gerçekleştirilmiştir. otuz Nisan iki Mayıs iki bin sekiz tarihinde İstanbul Deklarasyonu olarak bilinen etkinlik yüz elli ülkeden değişik katılımcılarla gerçekleştirilmiş ve bu deklarasyon bugün dünyadaki organ kaçakçılığı yönünde yapılan en önemli etkinliklerin başında gelmektedir.
Ve bu etkinlik Sayın Hocamız tarafından İstanbul'da düzenlenmesi nedeniyle İstanbul Deklarasyonu adını almıştır. iki bin on sekiz iki bin yirmi tarihleri arasında Dünya Organ Nakli Derneği Başkanlığı görevini de üstlenen Sayın Hocamız, Dünya Organ Nakli konusunda da bu kaçakçılığın en önemli sorun haline geldiğini birçok toplantıda gündeme getirmiştir. Geçen yıl İstanbul'da gerçekleştirilen bir başka uluslararası toplantıda da bu konu toplantının ana konularının başında gelmiştir. Dünyada olduğu gibi ülkemizde de organ nakli kaçakçılığı konusunda ciddi sorunlar yaşanmaktadır. Başta büyük şehirlerimiz İstanbul, Ankara ve diğer illerimizde de organ nakli yapılan merkezlerimizde bu faaliyetler maalesef devam etmektedir ve bu konularda ciddi tedbirler alınması da bir taraftan sürmektedir. Tabii ki bu konularda yapılması gereken çok önemli faaliyetler vardır. Ama açlık, yoksulluk bu konulardaki insanların arayışının en önemli nedenlerinin başında gelmektedir. Duygu sömürüsü, ticari bir takım yaklaşımlar veya değişik faktörlerin işin içine girmesiyle organ e, ticareti bir şekilde e, şu anda organ nakli yapılan merkezlerdeki en önemli sorunların başında gelmektedir. Bu konulara ilgili olarak dünyada ve Türkiye'de de birçok büyükelçiliklerde gerekli güvenlik tedbirleri de alınmaktadır. Göç konusu sadece organ nakliyle sınırlı değildir. Bugünkü ülkemizin içinde bulunduğu koşullarda bir ve özellikle Güneydoğu bölgemizdeki illerimizde ve büyük şehirlerimizde yaşamımızı bu tür mülteci hareketleri olumsuzlukla etkilemektedir. Ama bu sorunu birlikte çözmeliyiz. Çünkü bu göç nedeniyle ülkemize gelen mültecilerin sadece erişkin kesimleri değil, özellikle çocuklar yönünden de göç olaylarında ciddi sıkıntıları birlikte yaşamaktayız. Artık bu insanların bir kesimi de ülkemizin yurttaşı olarak yaşamlarını bundan sonra da sürdüreceklermiş gibi görünmektedir. Dolayısıyla burada yaşayan çocukların da eğitiminin düzenlenmesi bizlerin üzerindeki önemli sorunların başında gelmektedir. Bu nedenle bu tür e, Uluslararası Göçmenler Günü nedeniyle düzenlenen bu ve benzeri paneller bu sorunların e, çözülmesine öncülük edecektir. Ülkemizdeki e, önemli kuruluşlardan birisi de Göç İdaresi Başkanlığı'dır. Ciddi çalışmaları e, yapmaktadır bu alanda. Bizler de üniversiteler olarak kurduğumuz Bu tür merkezlerle bilimsel alanda çalışmalarımıza devam etmekteyiz. Bu etkinlikleri çok kısa bir sürede kurulmasına rağmen Göç Araştırmaları Merkezimiz başarılı bir şekilde devam etmektedir. Şu anda e, sanırım bu ikinci büyük toplantıdır, öyle hatırlıyorum. Ve bunun devamı da daha kısa sürelerde gerçekleşecektir. Bu nedenle ben başta Göç Araştırmaları Merkezi Müdürümüz olmak üzere tüm emeği geçenlere, tüm panelistlere, katılımcılara üniversitem adına çok teşekkür ediyorum. İçinde bulunduğumuz pandemi koşullarında herkese sağlıklı günler diliyorum, saygılarımla.
Teşekkür ederiz <laughs> Sayın Rektörüm. Sağ